Hanımlar beyler merhaba, ben Mutfak Koçu Şef Recep Aydoğan. Bugün Cuisinier'le size yemeklerin şahı olan kuru fasulye yapacağız. Kuru fasulye için gerekli olan malzeme kuru fasulyeye ihtiyacımız var. Ee, kuru fasulyeyi ben bir gece öncesinden ılık suyla ıslattım. Ee, yarım kilo kuru fasulyeyi üzerine iki litre suya geçecek kadar bir suya ihtiyacı var. Yani derince bir kaba koymamız lazım. Kuru fasulyenin üzerine suyu ilave ettiğimizde üzerinde şöyle birazcık fazlaca bir suyu görmemiz gerekiyor ki çekiyor ve fazlasıyla şişiyor. Bu şişme işleminde de eğer ki su az kalırsa ve e, kuru fasulyeler suyu görmezse biraz pişmiş, biraz çiğ gibi bir kuru fasulye yemeğimizde çıkabiliyor. Onun için bol suyla ıslatmamız gerekiyor ve bunu ılık suyla yapmamız gerekiyor. İçerisine başka bir şey katmanıza gerek yok. Sadece suyla ıslatıyoruz. Kuru fasulyenin tanelerini görüyorsunuz. Birazcık daha böyle bir gece önceden ıslatılırsa hemen hemen iki katından fazla kuru fasulye şişiyor. Ee, daha kısa bir ıslatma yaparsanız birazcık daha küçük kalacak. Şimdi bugünkü kuru fasulyemizde Cuisinier'de yapacağımız yemekte hiç ıslatmadan da e, kuru fasulyenizi pişirebilirsiniz. Bir gece önce ıslatılmış olan kuru fasulyemiz yirmi beş dakikada pişecek. Hiç ıslatılmamış kuru fasulye de bir saat gibi bir sürede hazır hale geliyor. Önemli olan kuru fasulyeyi doğru seçmek ve e, sürekli kullandığınız bir kuru fasulyeyi kullanmak. Bunun için gerekli malzemeler, bugünkü yemeğimizdeki gerekli malzemeler: kuru fasulyem var. Birazcık et kullanacağım. bir kiloya iki yüz gram kadar et yeterli. Yarım kilo kullanacağız. Bir tane kuru soğanım var. Yeşil biberim ve kırmızı biberim, tereyağım, salçam ve kimyonum var. Kimyon bu yemekteki en önemli baharatlardan bir tanesi. Tuz da ilave edeceğiz. Kimyon kuru fasulyenin içerisindeki gazı ekstra çıkmasını sağlayan ve sizi rahatsız etmeyen bir yemek haline getiriyor. Onun için kimyonu birazcık kullanalım. Yiyeceği tadacağı rahatsız etmeyecek derecede az bir miktarda kimyon koymamız lazım. Şimdi hazırlıkla başlıyoruz. Birinci de soğanları doğramamız lazım. Yarım kilo için şöyle yarım baş iri boy bir soğanım var. Bunun yarısı benim için yeterli. Birazcık daha fazla koyabilirsiniz ama yarım şu an için yeterli. Soğanı güzelce soydum. Soğanı doğramadan önce şu uç filizlenme kısmını alıyoruz. Şu şekilde ince ince şeritler atıyoruz. Ve şöyle soğanı fasulyenin yarı boyutu kadar boyutlarda doğruyoruz. Zaten yemeğin içerisinde eriyecek, gidecek. Soğan çok fazla hissedilmeyecek ama çok da büyük doğramamamız lazım. Onun için şu boyutlar bizim için yeterli. Bunun içerisine birazcık kırmızı biber, acılı bir kuru fasulye olsun istiyorsak içerisine birazcık kırmızı biber ve yeşil biberim var. Her ikisini şöyle kabaca halka hallerde doğruyorum. Bunu da yemeğimin içerisine ilave edeceğim. Kırmızı biber yeterli. Yeşil biberle devam ediyorum.
Üzerine isterseniz birazcık daha kırmızı acı biber ilave edebilirsiniz. Ben birazcık acılı bir kuru fasulye yapacağım bugün. Şimdi bunlar hazır. Ön hazırlık işlemlerinde sadece kuru soğan ve biberlerim var. Başka bir malzemeye ihtiyacım yok. Şimdi Cuisinier'imi pişirme işlemine başlamadan önce tenceremi açıyorum. İçerisinde yanmaz ve yapışmaz bir seramik kaplı tencerem var. Bunu cihazın içerisine yerleştirdim. Salçayı kavuracağım için ve yağı eriteceğim için makineyi programlamam lazım. Manuel programlara geliyorum. Zamanımı beş dakika malzemeyi kavuracaksam otuz dakikaya alıyorum. Dereceyi arttırıyorum. yüz kırk derece yaptım. Basıncımı da arttırabilirim. yedi kademeye aldım. Basıncı neden arttırıyorum? Yemeğimin daha helmeleşerek, daha özleşerek ve güveçte pişmiş gibi lezzetli olması için basıncımı birazcık arttırdım. Bakliyat gibi böyle uzun süreli pişecek yemeklerde basıncınızı arttırırsanız Cuisinier yemeklerinizi daha lezzetli ve daha güzel yapıyor. Bu bizim için önemli. Şimdi Cuisinier ısınmaya başladı. İçerisine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum. Bunun içerisine tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağından sonra direkt soğanlarımı ilave ediyorum. Yemeğinizin salça oranını birazcık siz kendiniz belirleyebilirsiniz ama yarım kiloluk bir fasulye yapacağım için şöyle bir yemek kaşığı kadar salça benim için yeterli. Salçayı da ilave ettim. Birazcık daha fazla salça koyabilirsiniz bu arada. Nasıl sevdiğinizle alakalı bir durum. Bunları bir beş dakika kadar kavurmamız gerekiyor. Çünkü salçanın birazcık kavrulmaya ihtiyacı var. Direkt çiğden koyarsak yemekte birazcık salçanın tadı rahatsızlık verebiliyor. Çünkü salçanın kavrulma, kavrulmaya ihtiyacı var. otuz dakikalık bir süre ayarladım. beş dakikalık süreyi bu malzemeleri kavurmakla kısmında kullanacağım. Diğer kalan yirmi beş dakikayı da fasulyeyi pişirme kısmında kullanacağım. Bunları böyle birazcık kavuralım. Normal geleneksel usulde kuru fasulye yaparken tencereyi ocağa koyuyoruz. Tencereyi yağı ısıtıyoruz. Soğanı kavuruyoruz, salçayı kavuruyoruz. Eti kavurmak isterseniz kavurabilirsiniz. Fasulyeleri de bazen kavurabilirsiniz ama bu yemekte gerek yok. Bizim Cuisinier'deki pişirme programımızda şöyle yapıyoruz. yüz kırk dereceye ayarladım, otuz dakika ayarladım. beş dakikalık süremi salçayı, soğanı, yağların kavrulma sürecinde kullanacağım. Ondan sonra suyunu ilave edip, fasulyeyi ilave edip, tatlandırıp, lezzetlendirip kapağını kapatacağım ve otomatik pişirmeye bırakacağım. Bu bize zaman kazandıracak. Basınç altında piştiği için ürünün hızlı pişmesini sağlayacak ve bize rayalı, lezzetli bir yemek sağlayacak. Bunu nasıl yapıyor? Cuisinier basınç altında düdüklü tencere mantığında çalıştığı için yemeğin derecesini yüz yirmi beş derecelere çıkartıyor. Bu da vitaminlerini ve minerallerini bozmuyor. Daha lezzetli, güveçte pişmiş gibi, tandırda pişmiş gibi bir kuru fasulye yemeğimiz olacak. Su oranı çok önemli. Çok fazla su koyarsanız ekmek banmalık bir fasulye ortaya çıkacak. İspir usulü istiyorsanız birazcık daha suyunu az koyacağız. Fasulyenin üzerine gelecek kadar koyacağız. Çünkü fasulye o suyu çekecek. Ee, üzerine ilaveten birazcık daha isterseniz piştikten sonra çok az daha su ilave edip tekrar bir taşım kaynatırsınız. Ondan sonra servis edebilirsiniz.
Soğanlarım ve salçam şu an kavruldu. Bunun içerisine suyumu ilave ediyorum ve biberlerimi ilave ediyorum. Doğramış olduğum biberleri ilave edelim. Biberleri çok fazla kavurmuyoruz çünkü birazcık böyle renklerini kaybetmesini istemiyorum ve yemeğin içerisinde hissedilsin istiyorum. Biberlerimi de ilave ettim ve üzerine suyu dökelim. Fasulyeyi koyduktan sonra soğanına tekrar bakacağım. Birazcık daha ilave etmek gerekiyor mu? Ona beraber karar vereceğiz. Lezzetlenmesi için salçamdaki tuz oranına göre tuzumu ayarlıyorum. Çok fazla katmayalım. En son yine katabiliriz. Ama ilk başta su koy, tuz koymakta fayda var. Ee, çünkü pişerken yemeğin içerisinde bu tuzu çekmesini istiyorum. Kuru fasulyenin içerisinde kimyon mutlaka kullanmamız lazım. Fasulyenin içerisindeki gazı ekstra çıkartmak için bu kimyonu mutlaka kullanın. Birazcık da şöyle kimyon ilave edelim. Tamamdır. Etlerimizi ilave ediyorum. Fasulyelerimizi ilave ediyorum. Bunlar da tamam. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Etlerimizi ilave ettik. Etlerimizi hiç kavurmadık. Çünkü basınçlı düdüklü tencere mantığında pişireceğimiz için etler bunun içerisinde dağılacak, pamuk haline gelecek. Gayet de güzel bir pişmiş et çıkıyor ortaya. Fasulyelerimiz de tamam. Şimdi asıl kıvam bu olması gerekiyor. Çok fazla suyun içerisinde olmayacak. Bütün malzemelerimi içerisine Cuisinier'e ilave ettim. Şimdi kapağını kapatacağım. Otomatik olarak pişirecek. Cuisinier'in kapağını kapatıyorum. Kilidini de kapatıyorum. yüz kırk derecede yirmi beş dakika sonra kuru fasulyemiz hazır. Cuisinier'de kuru fasulyemiz pişti. beş dakika kavurma işlemleri için ayırdık. yirmi beş dakika da fasulyenin pişmesi için ayırdık. Toplamda otuz dakikada yemeğimiz hazır oldu. Şimdi Cuisinier'den yemeğimi çıkartıyorum. Öncelikle kilidi kontrol ediyorum. Rahatlıkla dönebiliyor mu? Rahatlıkla dönmüyorsa hala içeride basınç var demektir. Onun için fazla buharını buradan alıyorum. Ondan sonra güvenlik kilidini açıyorum. Kapak mandalından kapağı açtım. Şöyle bir kontrol edelim. Yemeğim buradan göründüğü üzere çok güzel pişmiş. Ee, bir lezzet testi yapalım. Fasulyeler pişmiş mi? Etler erimiş mi? Nasıl bir pişkinliğe ulaşmış? Bunu bir test edelim hep beraber. Şimdi bir parça etten aldım ve fasulyeden aldım. Birazcık soğutalım. Eti şöyle kaşıkla bastırıyorum, bakın tamamen dağılıyor. Et kendinden geçmiş, güzel pişmiş. Fasulyeleri de şöyle bastırıyorum bakın. Onlar da gayet güzel pişmiş derecedeler. Şimdi biraz etten biraz da fasulyeden alıyorum. Biraz sıcak.
Ağzım sulandı. Gayet güzel pişmiş. Ee, kimyon kokusu geliyor. Etin kokusu geliyor. Güzel. Salçanın da kokusu var. İnanılmaz güzel pişmiş. Fasulye ağızda eriyor. Lezzet raya çok üst seviyede. Gerçekten çok güzel olmuş. Cuisinier'in ellerine sağlık. Şimdi servis yapacağım. Ee, fasulyelerimizi bir gece önceden ıslatırsak yirmi beş dakika gibi bir kısa sürede yemeğimiz hazır. Eğer ki fasulyelerimizi ıslatmadıysak ve canımız kuru fasulye çektiyse kuru olarak hiç ıslatılmamış kuru fasulye ilave ettiğinizde bakliyat menüsünü seçip bir saatlik bir sürede bütün bu yemeğin aynısını aynı lezzette ve aynı kalitede yapabilirsiniz. Şimdi servise geçelim. Cuisinier bu işi güzel yapıyor. Fasulyenin tadı, lezzeti, aroması çok yerinde. Benim için önemli olan şey fasulyenin dişe dokunur olup olmadığıydı. Ama çok güzel helmeleşmiş ve pişmiş. Tıpkı bir güveçte pişmiş kadar lezzetli olmuş. Cuisinier'imin ellerine sağlık. Şu an benim için gayet iyi. En son üzerine şöyle bir parça da acı Arnavut biberi. Yanında ekmek ve kuru soğanla afiyet olsun.